Merhaba arkadaşlar, ben Ladin. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir tepki videosuyla karşınızdayım. Bugün İngilizce adıyla Don't Judge Me Challenge diye bir videoya tepki videosu çekeceğim <laughs> arkadaşlar. Şimdi video şöyle: gençler yüzlerine bir şeyler koyuyorlar, ne bileyim fazla makyaj yapıyorlar ya da ne bileyim Nutella ya da başka bir şey ve çirkin görünmeye çalışıyorlar. Ondan sonra yüzlerini siliyorlar ve normal haline dönüyorlar. Şimdi buna Don't Judge Me Challenge denir çünkü onları çirkin halindeyken görürsen yargılarsın, yani yok bu çok kötü, yok bu çok çirkin falan dersin ama onları normal halindeyken gördüğünde çok pişman olursun yani, çünkü yani ne bileyim farklı, çok farklı oluyor çünkü. So bugün Türk versiyonu yapacağım. Hani Türk erkeklerin versiyonu yapacağım. So let's do this, shall we?
I know you've been, I know you've been dancing, dancing, dancing like you fucking got a reason. Dancing like it's something to believe.
Oh shit. Yok artık, bu o değil ki.
Yeah, yeah.
Ha, bu çocuk çok yakışıklı görünüyor. <laughs> Evet. Belli.
Bitch better have my money.
Evet, çok belliydi. Çok şaşırmadım. <laughs>
Bitch better have my money. You will always have it. I'll be on deck, keep it in check. When you need that, I'ma let you have it.
Oha, yok ya. Ya bunlar başka birilerini gösteriyorlar ya. Kendilerini göstermiyor. Buna da çok şaşırmadım.
Goodbye, motherfucker!
Oha. Bu da çok iyiydi lan. Down down forward. <laughs> Aa, saçlara bak. Saçlar şekil. Benimki gibi. <laughs> Oo. Buna çok şaşıracağım eminim. Evet, hiç tahmin etmemiştim böyle bir şey çıkacağını. Hiç, hiç yani. Ha, bir şey söyleyeceğim. Bunlar gerçekten Türk mü? Yani Türk diyorlar da ama bence bunlar Türk değil. Niye? Ya ne bileyim, böyle kafa yapılarını sanki Türkler değil, sanki biraz fazla Araplara benziyor. Ama yine de Araplar değil bence. Türk mü bunlar? Sanmıyorum ya. Ama neyse, her kim olursa olsun onlar yakışıklı. Onu da söyleyeyim bak. <laughs> Evet, devam edelim.
Do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really. 'Cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need. Keep on trying to hide it, but your friends know. I only call you when it's
Oh, bu çok iyiydi, çok iyiydi.
If you heard that I'm talking, then I said it. Going where you at? Top of the loft, nigga, I stay. I'm a bad boy, but I don't want big clothes.
Bir saniye, aynı kişi mi? Yapma ya. Tekrar oynatacağım. <laughs> Evet, aynı kişi lan. Dövmesi vardı, gördüm. Bu adam birine benzetiyorum ama çıkaramadım. Bir Türk. Kim ya? Kime benzetiyorum? Neyse, sonra hatırlarım.
See me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh, show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it.
Oh, blue eyes. I like blue eyes. I wish I had some blue eyes. Oh shit.
Baby, I can make that rain. Often, often, often. Girl, I do this often. Make that pop, pop, do it how I want.
Çocuğun saçlara bak lan. Çok güzel.
I need you the most.
Buna da çok şaşırmadım. Evet, belliydi zaten böyle bir şey çıkacağını. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hani bunlar Türk değil dedim ya. Bunun için söyledim. Hani Türk dediğimiz insanlar en az 10 taneden biri sakallı olur ya da ne bileyim mustaşlı olur ama bunlar hiçbirini sakalı yok, mustaşı yok. Nasıl oluyor ya? Bence Türk değil bunlar. <laughs>
Oh, baby girl, I'm torn and somebody should have told you I popped one.
Ay.
Yeah, I popped one. Oh, girl,
I'ma ride for my motherfucking nigga. Most likely I'ma die with my finger on the trigger. I've been grinding that side out. Even your they say you can use me. You think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really. 'Cause oh, I think that I found myself a cheerleader.
Ay. <clears throat>
All I wanna do is take you downtown, baby.
Artist. <laughs> Bunlar hepsi artist zaten. <laughs>
With me, let the bands go. Everybody hating, we just call the fans though. In love with the money, I ain't never let go. And I get high with my baby, baby. I just left the mall, I'm getting fly with my.
Stand up for what? Ne oldu lan? Bir saniye, elektrik gitti. Oh. Ne yapacağım? Videoya devam edelim mi şöyle? Ama sıkıntı yok ki zaten.
Everybody hating, we just call the fans though. In love with the money, I ain't never let go. And I get high with my.
Wanna waste my time. Uh-huh. See me in the spotlight, ooh, I love your style.
Canım çekti, Nutella'yı çekti.
Make it worth my while.
<laughs>
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
Got me feeling like, yeah. Look, girl, you got me faded. I got down the whole bottle. Yeah, you walked in the room.
I'm looking like I'm gonna get it, you probably don't get it. I come in your house with a microphone looking like I'm about to set up a show in your kitchen. I'm out of my mind, but I feel like I'm in it. If I never make it, don't make any difference. I'm still gonna kill it. You know what the deal is, and there ain't no chilling when I'm in the building. And if it's a monster, I am a villain.
Kaslara bak lan.
My music is sick and you don't.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Yani çok güzeldi ama bana sorarsan gerçekten buna Türk değil. <laughs> Yani niye buna Türk deniyor bilmiyorum ama bence Türkler değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani belki ben yanlış düşünüyorum ama <laughs> yani belki Türkleri daha tanıyamamıştım. So, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka bir video varsa onu da söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Until my next video, I will see you guys when I see you guys. Peace.